Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pull&Bear telefon çantası yapacağız. Satılan şu şekilde değil kulbu, şu şekilde geliyor. Ben bunu deneme amaçlı yaptığım için ve farklı ipler kullandığım için bunu bu şekilde yaptım. Ama size anlatacağım da şu şekilde takılacak. Yani yandan asabileceksiniz telefonunuzu. Aynı zamanda bunun altını ben tığ ile yaptım. Onu iğne ile yapacağım. Onu da göstereceğim. Marka challenge'ları yapmaya çalışıyorum ama bu challenge'larda birebir aynı renkleri kullanmıyorum ben. Farklı, dilediğim her rengi kullanıyorum açıkçası. Çünkü herkesin evinde farklı renklerde ipler olabilir. Benim de elimde çok fazla ip var ve şu anda işbirliği içerisinde değilim ben hiçbir firmayla. Kendi bütçemle çekiyorum bu videoları. Onun için evdeki iplerimi değerlendiriyorum. Bunlar da değerlendirdiğim iplerim. Çantayı yapabilmek için 12 tane bu şekilde çiçeklere ihtiyacımız var. Ben 11 tanesini hazırladım. Şimdi 12.yi birlikte yapacağız sizinle. Bu bölümde size hareketli düğüm nasıl atılır onu da göstereceğim. Şu şekilde tuttum ipimi. Doladım parmağıma. Şu halkanın içerisinden geçiriyorum tığımı. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Daha tığ elinize almamışsanız şöyle parmağınızla da tutup çekip çıkartabilirsiniz. Bu hareketli düğüm olmuş oluyor. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ben göbek kısmını yapmak için. Daha sonra ilk başlamış olduğum zincirin içerisine batıyorum ve burada bir ilmek kaydırma oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Üzerine almadan halkanın içerisine 8 tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu birincisi. 2, 3, 8. sık iğnemi yaptım burada. İlk başlamış olduğum sık iğnemin tepesine batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Daha sonra bir zincir çektim ve ipimi burada kesiyorum. Kestiğim ipimi sıkıştırıyorum. Şuradaki fazla olan ipi, bakın arası birazcık boşluk oldu halkanın içerisi. Şu şekilde çekiyorum. Bakın toparlandı. Daha sonra dilediğiniz renk tonunda, isterseniz aynı bile yapabilirsiniz. Ben yeşil tonumu aldım şimdi. Şu şekilde tutuyorum. Ben son battığıma batıyorum çünkü altından yine ipimi yürütmeye çalışacağım.
1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Üzerine almadan, hiçbir şey yapmadan bir sonraki sık iğnemin içerisine batarak çiçek yaprağımı oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir çekiyorum. Bir sonraki sık iğnemin tepesine batıyorum. Bu şekilde yaparak 8 tane çiçek yaprağı oluşturacağız. Üçüncüdeyim şu anda. 4, 5 ve 6 tane. Ve üçüncümü de oluşturdum. Bu şekilde 8 tane yaprak yapıyoruz. Sonuncumu yaptım. Bir zincir çektim ve ipimi kestim. Herhangi bir rengimi aldım. Şu şekilde buraya bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3 zincir çektim ve bir sonraki yaprağı birleştirdim. 1, 2, 3, bir sonraki yaprağı birleştir. Son yerdeyim. 1, 2, 3 zincir çektim. Şu ilk başladığım zincirimin tepesine batarak ilmek kaydırma yaptım. Bu ipimi burada kestim. Sıkıştırdım iplerimi de. Daha sonra isterseniz bu renk ipleri birbirlerine bağlayarak da kullanabilirsiniz. Dilediğiniz renk tonunu alabilirsiniz.
Tekrar sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Yan tarafına geldim. Şimdi birleştiriyorum. Diyelim ki çiçeğimizin orta kısmı burası. Bu yaprağın hem bu tarafından hem de bu tarafından birleştiriyorum. Aldım elime. Bir zincir çekiyorum. Buradan bunu birleştiriyorum. 1, 2 zincir çekiyorum ve bu yaprağıma batıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şimdi çiçeğimin şu tarafına batıyorum bakın. Şuna. Battım. 1, 2 zincir çektim ve bir sonraki yaprağa batarak bu defa yine aynı işlemi uyguluyorum. 3 zincir çek ve bir sonraki yaprağa bat. 1, 2, 3 zincir, bir sonraki yaprak. Bu sıra komple bu şekilde olacak. Dördüncü çiçeğimizi yaparken ilk çiçeğimizle birleştireceğiz. Zaten çiçeğin orta kısmını da orada ne demek istediğimi anlamış olacaksınız. 1, 2 ve 3 zincir çektim. İlk başlamış olduğum zincirin tepesine batarak ilmek kaydırma yaptım. Zincir çektim ve bunu da buradan kestim. İpimi sıkıştırdım. Böyle toplu göründüğüne bakmayın, kullanınca açılıyor. Yani o görüldüğü yerler açılacak kullandıkça. Hareketli düğüm daha yapıyorum burada. Hareketli düğümde artık öğrenmiş oldunuz. Artık onu söylememe gerek yok sanırım. 1, 2 ve 3 zincir çektim. Bir sonraki arama batıyorum. İlkini yaptım. Bir zincir çektim. Birleştirmeye devam ediyorum. Tam ortasına geleceğini nasıl anlayacağım? Buradan birleştirdim. Şimdi buradan da birleştireceğim. Birleştirdiğim yeri saymıyorum. 1, 2, 3 şuraya ve şuraya yapacağım. Yani dördüncü yaprağımın sağına ve soluna yapacağım. Alıyorum. Yukarıya doğru çıktığım için alt tarafından batıyorum. Sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki yaprağa battım. Üst tarafına batıyorum. Şu şekilde.
Bakın altına battım, üstüne battım. 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki yaprağı yine aynı şekilde yaparak devam ediyorum. Yani sonuna kadar böyle gidiyorum. Birleştirmem bu şekilde. Püf noktalar üst tarafa çıktıkça artıyor. Şimdi size ikinci sırada tam olarak ne demek istediğimi anlatacağım. İlk önce şu ilk zemin kısmını bitirelim. Bu çerçeve kısmını yaparken aynı zamanda şu benzer renkteki ipleri, mesela şunla şunu, işte diyelim bununla bunu, bu şekilde bağlayarak da devam edebilirsiniz. Daha sonra zorlanmamak için. Zemindeki son rengimde yine istediğiniz rengi seçin tabi. 1, 2, 3 birleştirdim. 1 zincir çektim. Mavimin bakın şuralarından birleştirmişim, görünüyor. 1, 2, 3. yaprağından sonraki dördüncünün altından ve üstünden yapıyorum. Yani orta çiçeğimin ortası orası oluyor. Aldım, çıkardım şöyle. 1, 2 zincir çektim, battım. 1 zincir çekerek üst tarafına da batıyorum burayı. 1, 2 zincir çektim. Tekrar geliyorum. 1, 2 ve 3. çiçeğimi yaptım. Şimdi burada motifimi birleştirmem gerekiyor şu şekilde. Onun için de çiçeğimin ortasını buluyorum. 1, 2, 3. rengin önce altına. Bakın şuradan birleştiriyorum. 1 ve 2. Hemen çiçeğimin diğer yaprağına geldim. Bunları bağlayarak ilerlerseniz daha rahat örebilirsiniz. Bir zincir çektim ve çiçeğimin üst tarafına batıyorum. 1, 2 zincir çektim.
1, 2, 3 zincir çekerek şunu da ilk başlangıç noktama batıyorum ve alt sıramı bitirmiş oluyorum bunu da yaparak. İpimi burada kesiyorum. Şöyle bir görüntü oluyor. Bakın. İplerinizi temizleyerek giderseniz daha sonrasında daha rahat edebilirsiniz. Bakın şöyle. Görün diye ben böyle yaptım tabii. Şimdi üst kısmına geçiyoruz. Üst kısmına geçerken aldım herhangi bir rengimi. Biraz doydurmaya çalışalım. Fark etmiyor gerçi ama bakın. Bir zincir çektim. Şimdi tam olarak motifim bu araya denk gelecek. Onun için de şu kullandığım yerleri kullanmıyorum ve kullanmadığım yerlere batıyorum. Yani şuraya batmam gerekiyor. Aldım. 1 ve 2 zincir çektim. Bir sonraki yaprağıma battım. Bir zincir çektim. Bakın karşı tarafın işlemediğim yerine batıyorum. Şuraya. 2 zincir çekip bir sonraki yaprağa batarak yine aynı işleme devam ediyorum. 2, 3 ve çiçeğimi komple dola. Birleştirmesi de bu şekilde. Böyle tutarsanız eğer çok rahat birleştirirsiniz. Bir sonraki renk tonuma geçiyorum. Aldım herhangi bir rengimi. Bir zincir çektim. Çiçeğimin işleyemedim, yani batmadığım yerlerine batıyorum. Şurasına, şurasına ve bu defa bu çiçeğin yaprağına da birleştiriyorum. Şuraya batarak öncelikle ilk birleştirmemi yapıyorum. 1 ve 2 zincir çek, bir sonraki yaprağa bat. Bir zincir çekiyorum ve yeşil olan rengimin bakın burasını ördüğüm için şu işlenmemiş, yani birleştirilmemiş kısmına batarak 2 zincir çekiyorum ve bir sonraki yaprağıyla birleştiriyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bu defa mavimi de devreye sokuyorum burada. Şurasına batarak 1 ve 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki araya tekrar bir zincir çekiyorum ve şu mavinin üst tarafına da, yani o yaprağın hem altına hem üstüne batıyorum. 2 zincir çekiyorum ve sonuna kadar 3 zincir çek ve yaprağa bat olarak devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum ve yine bakın mavinin işlem görmemiş arasına batıyorum. Birleştirme yaptığımız aralara batmıyoruz çünkü. 1, 2 zincir çekip tekrar bu yaprağa batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve şuradan şu işlem görmemiş araya batarak 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki yaprağa batıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Sarı olan çiçeğimin bakın şurasına batıyorum. 2 zincir çektim. Tekrar bir zincir çekip bu yaprağımın üst tarafına da batıyorum. 2 zincir çekiyorum ve sıra sonuna kadar bu işlemi uyguluyorum. Geldim son birleştirmeme. Bakın yaptım. Buradan bir tane zincir çektim. Şimdi burayı da birleştireceğimiz için ilk olarak üst taraftan başlıyorum. Yani şuradan başlıyorum. Hemen o yaprağın altına batıyorum. Bakın bu şekilde. Bir zincir, iki zincir, tekrar çiçek yaprağıma batıyorum. Bir zincir çekerek alttaki kısma batıyorum. Bakın ilk boşluk ve tek boşluk, tek kalan boşluğa battım. 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki araya battım.
Bir zincir çek ve karşı şuraya da batmam gerekiyor çünkü oranın da tek boşluğu burası. Bakın hem altta birleştiriyorum. Şuradan başladım. Alttaki şu çiçeğimi birleştirdim. Şimdi şu çiçeğimi birleştiriyorum. Bir zincir, iki zincir çekiyorum. Bir sonraki yaprağa batıyorum. Bir zincir çekerek şimdi burayla birleştiriyorum. Yani yuvarlak olan görüntüsünü veriyorum. İlk arama batıyorum. Çünkü çiçeğimin tam ortası orası. İki zincir çekiyorum. Bir sonraki yaprağa batıyorum. Bir zincir çekiyorum. O yaprağımın, yani birleştirme duvarımdaki yaprağımın üzerine de batıyorum. Alttan başladım. Şurada birleştirirken üstten başladım. Buradan çıkarken alttan birleştiriyorum. Ve ikinci zincirimi de çekerek ikinci sıramı da bitiriyorum bu şekilde. Biraz zor görünebilir, biraz karmaşık görünebilir ama aslında bir şey yok. Tek problem çok fazla ip koparmamız. Onun dışında gözünüze hiçbir şey büyük görünmesin, zor görünmesin. İşlem sadece bu kadardı. Şimdi ben üçüncü sırayı da ikinci sıranın mantığıyla yapıyorum. Yani şu aralara birleştirerek devam ediyorum ve dolanıp üçüncü sırayı da yapıyorum. Dediğim gibi ikinci sırayla aynı üçüncü sıranın da yapımı. Evet, şimdi bu kısımda ben altında şu 3 tane zincir çektiğim yerleri 3 tane dolgu yaptım. Daha önceki modelimde ben alt kısmını yaparken tığ ile bir birleştirme yapmıştım. Şöyle. Bunda bir etamin iğnesi yardımıyla altına dikeceğim. Şu şekilde karşılıklı gelen yerlere batıyorum ve şu şekilde dikiyorum. Bakın şunlar da üste geliyor. Karşılıklı dikmeniz önemli. Bakın.
Sonuna geldim. Şu şekilde iğneyi içeriden geçiriyorum ve içeride gizliyorum bunu. Gerçi artık gizlenecek bir yeri de kalmadı çünkü çok fazla aralığı var. Şöyle içeriden düğüm atarak burayı burada sabitliyorum. Alttaki şu yaptığım işlemi üst tarafa da uyguluyorum. Alt taraftaki şu 3 zincirin içerisine 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi üst tarafta biraz daha böyle kasmasını istiyorum. Biraz daha böyle hareketli durmasını istediğim için bu 3 tane zincirimin içerisine toplamda 5 tane yapıyorum. Şimdi size o kısmı göstereceğim nasıl yaptığımı. Bakın. Yaptığınız hiçbir şey yok. Sadece sık iğne. Bu birincisi. 2, 3, 4 ve 5. Şu araya da batıyorum tabii geçerken. 1, 2, 3, 4 ve 5. Geldim şu birleşim noktasına. Ne yaptım? Bakın önce şuraya batıyorum. Şu ara kısma batıyorum yani. Çekmedim. Şu araya batıyorum. Yine çekmedim. Hemen şu geçiş yerindeki araya batıyorum. Yani batmış olduğum yerlere batıyorum ve hepsini birden çekiyorum. Hemen yanındaki yere geliyorum. Araya battım. Yanındaki yere 1, 2, 3, 4 ve 5. Geçerken ara yere de batıyorum.
Hemen yanındaki yere 1, 2, 3, 4 ve 5. Geçiş yerindeyim. Şu araya battım. Çektim, çıkarmadım. Bir buraya battım, çıkarmadım. Hemen araya battım. Toplamadım yani, çıkarmadım derken toplamadım. Ve hemen geçiş yerindeki araya battım ve hepsini birden şu şekilde aldım. Ve bu şekilde bu işlemi yaparak aralardaki yerlere de dikkat ederek başladığım yere kadar devam ediyorum. Son toplamamı yaptım. Başlamış olduğum zincirin içerisine batıp bir ilmek kaydırma yaptım. Burada bir zincir çektim ve ipimi burada kestim. Ve böylece bölüm bitmiş oldu. Bakın burası daha böyle hareketli gibi durdu. Onu söyleyeyim. Altı biraz daha düz oldu. Şimdi kulp kısmına geldim. Daha önce Stradivarius su şişesi kılıfında yapmış olduğum kulbun aynısını yapacağım. Ama yine de başlangıcını size göstermek istedim. O biraz koyu bir ip olduğu için belki fark edilmemiştir. Ben tekrar yeri gelmişken onu göstereyim size. Çünkü bu kulp tekniğini her yerde kullanabilirsiniz. O rahatlıkta bir kulp ve çok da rahat yapılıyor. Yaparken bunu bir zincir çektim. İki zincir çektim. İlk çekmiş olduğum zincirin tepesine battım. Çıkardım ve ikisini birden çektim. Elimde bunu döndürdüm. Bakın şuraya. Tersten şöyle battım. Çıkardım ve ikisini birden çektim. Şimdi döndürdüğümde bakın iki tane oldu. Bu iki tanenin altından geçiriyorum şu şekilde. Çıkartıyorum. İkisini birden çekiyorum. Döndürdüm. Bakın iki tane altından geçirdim. Çıkardım ve ikisini birden topladım. Bakın iki tane zaten görünüyor hemen. Altından geçiriyorsunuz, topluyorsunuz. İlerledikçe daha rahat yapacaksınız. Kulp işlemi de bu kadar.
Bakın şu şekilde altlardan geçiriyorsunuz. Bu arada ben gövdeyi yaparken 4 numaralı bir tığ kullanmıştım. Ama kulp kısmımın biraz daha sert ve tok durması için 3 numaralı bir tığ kullanıyorum. Bunu da söyleyeyim size. Bu sizin isteğinize bağlı. Siz isterseniz yine 4 numarayla yapabilirsiniz. Bakın çıkarttım. Çıkarttıktan sonra ikisini birden topluyorum. Bakın görüntü bu şekilde. Tekrar göstereyim. İki tane görünüyor zaten. Altından geçiriyorsunuz ve çıkartıyorsunuz. İkisini birden topluyorsunuz. Çevire çevire yani bakın. Şöyle çıkardım. Topladım. Bu şekildeyken şu şekilde çeviriyorum ve şu ikisinin altından geçirerek bunu da topluyorum. Bakın böyle. Çevirdim ve topladım. İşlem bu kadar. Dilediğiniz uzunluğa gelene kadar isterseniz benim bir öncekinde yaptığım kısalıkta da kullanabilirsiniz. Dilediğiniz boya gelene kadar bu şekilde kulbumuzu yapıyoruz. Telefon çantamı bu şekilde bitirdim. Bence güzel oldu. Kullanışlı olduğunu düşünüyorum aynı zamanda. Kulbunu da hazırladım bu şekilde ve diktim kenarlarından. Şuralardan dikerek sabitledim. Altını da zaten iğneyle yapmıştım. Sezonunda bu telefon kılıfı 80 liraya falan satılmıştı. Biz şu anda çok düşük bir bütçeye mal etmiş olduk bunu. İsterseniz ütüleyebilirsiniz bu arada. Gerdirerek ütüleyebilirsiniz. Ama böyle durduğuna bakmayın. Tersine telefon koyduğunuz zaman çanta gerginleşiyor ve daha güzel görünüyor. Dilerseniz buralara da işte küçük bir düğme, ipten düğme yaparak şu şekilde de tutturabilirsiniz sabitlemek amaçlı. Şöylesini de yapmıştım. Ben bunu da çok beğendim. Şu şekilde yapılanı da çok beğendim. Ben telefon çantamı bitirerek videomun sonuna gelmiş oldum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.